Kamiya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yaklaşıyor ve bir kılıç darbesiyle miğferine vuruyor. Miğfer ikiye bölünüyor. Miğferin halkaları var, halkalar yüzüne saplanıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O esnada Utbe bin Ebi Vakkas yüzüne bir taş atıyor, dudağı yaralıyor, dişi de kırılıyor. Aynı anda bak. Abdullah bin Şihab o da vuruyor, alnından yaralıyor. Düşünebiliyor musunuz olay engamını? Ebu Amir zaten çukurlar kazmış hurma dalları ile. Hangi Müslüman düşse orada işini bitiriyorlar. Düşeni katlediyorlar orada. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir de çukura düşüyor. Ayakları kan revan içinde. Her yeri yaralanmış. Ağzı, yüzü, kanı, diş yaralanmadık hiçbir yeri kalmadı. Yüzüne halkalar saplanıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Ebu Ubeyde bin Cerrah ön dişleriyle eğiliyor. Halkaları çıkarmaya çalışırken dişleri kırılıyor. Bu kadar sert bir kemiksi yapı, öndeki dişler halkaları çıkarmaya çalışırken dişleri şehit oluyor kendisi. İnanılır gibi değil. Ebu Bekir onu tarif ederken diyor ki dünyanın en güzel simasına sahipti Ebu Ubeyde bin Cerrah. Dişlerini Efendimiz için feda etti çünkü.